Ready to accept to refugees.
E, kendi sosyal gruplarının bir parçası olarak.
Uh, their own uh, social uh, part of their own social groups.
E, mültecileri yeni komşuları ve meslektaşları olarak e, görmeye hazır olmalılar.
Uh, they have to be ready to see refugees uh, as a, a new, new neighbors and uh, colleagues, friends.
E, bu durumun gerçekleşmesi için
Uh, for realizing uh, the situation,
açık bir zihne ve taze bir söyleme ihtiyaç var.
uh, there is a need a fresh mind and a, a clear mind and fresh saying.
Very good. Eee, Türk vatandaşlarının mültecilere karşı empati kurabilmeleri lazım.